Orhan Kurt, yirmi beş yıllık kamu çalışanıyım. Mağazan Olsun'la yaklaşık bir buçuk yıl önce tanışma fırsatı yakaladım. Ekonomik şartların çok zorlandığını görmeye başladım. Üç tane de çocuk babası olduğum için ve bu çocuklara kamu çalışanı maaşıyla yetişemeyeceğimi anladığımda hani çok geç kalmadan bir an önce tedbirimi alayım diye e-ticaret yapmaya karar verdim. Araştırmalarımı yaptığım esnada işte Mağazan Olsun diye bir platform karşımıza çıktı. Bu platformun eğitim, tanıtım toplantısına katılmam vesilesiyle daha on beşinci dakikasında Mağazan Olsun'la e-ticaret yapmaya karar verdim. İyi ki de karar vermişim. Çünkü bu platformda e-ticaretin gerçekten çok kolay bir şekilde yapılabileceğini gördüm ve bunun üzerine yoğunlaştım. Mağazamı aldım iki bin yirmi üç Mart ayı itibariyle yaklaşık bir buçuk yıldır bu platformun içerisindeyim ve şu anda gayet bulunduğum noktadan da memnunum. Yani dolayısıyla böyle bir kolay e-ticarete ulaşabilir en güzel platformun Türkiye'de bu Mağazan Olsun platformu olduğunu düşünüyorum. Düşündüğüm için de buradayım. Hangi sektörden olursa olsun e-ticaret platformunu insanlar kolaylıkla bu platform üzerinde yapabilir. İnanın yani on sekiz yaşında bir delikanlı, yüz yaşındaki bir yaşlı bir amcanın, yaşlı bir ev hanımının da bu platformda gayet güzel yerlerde kazançlar elde edebileceğini inanın görmelerini isterim. Yani bu noktada e, Mağazan Olsun platformu bizim için bulunmaz bir nimet. E, Mağazan Olsun'la e-ticaret yapmak çok kolay, e, çok e, başarılı bir şekilde altyapısı var. Size her şeyi hazır veriyorlar. E, firmalarınız hazır, ürünleriniz hazır. Kargo ile uğraşmanız söz konusu bile değil. Muhasebeyle uğraşmanız söz konusu bile değil. Yani alanlarınızı kendiniz seçebiliyorsunuz. Özellikle burada, burası çok önemli benim için, çok dikkatimi çekmişti. Ben istediğim ürünle, istediğim firmayla çalışabiliyorum. Yeter ki siz e, bu platformda e-ticaret yapmaya karar verin. E, karar verdiğinizde zaten bence bir sıfır öne geçmiş oluyorsunuz. bir sıfır galipsiniz. E-ticaret yapma adına adımı atmış oluyorsunuz bu noktada.